Ne lüzumu vardı Beycanım? Siz niye böyle bir şey yaptınız? Bütün Çukurova'nın bilmesine gerek var mıydı?
Tabii ki vardı. O kız yüzünden ölümden döndüm ben. yirmi gün acı içinde yattım o hastanede.
Siz bu işte Züleyha'nın parmağı var falan mı diyorsunuz yani?
Evet öyle diyorum. Şehir kulübüne gelip bana neler yaptı. Bağırıyor, beni tehdit etti, katilsin dedi.
Müjgan!
Evlat hayırdır?
Müjgan!
Dur evlat, ne oluyor? Ne biçim bağırıyorsun?
Az bile babam. Müjgan!
Ne oluyor Yılmaz? Niye bağırıyorsun?
Sen Züleyha'ya hamileyim mi dedin?
Ne?
Cevap ver, hamileyim mi dedin? Nereden çıktı bu yalan?
Evlat bir dur, bir dur.
Duramam baba. Niye böyle bir yalan söyledin?
Ben her şeye rağmen sana bir bebek müjdesi verirsem yine de sevinirsin sanmıştım.
Ne? Bebek mi?
Ne müjdesi? Ne müjdesi? Ben sana aylardır elimi bile sürmedim. Ne müjdesi?
Y- Yılmaz tamam, ne olur böyle, böyle şeyler konuşmayalım burada tamam. Ne olur. Hatırlamıyorsundur.
Neyi hatırlamıyorum? Hatırlanacak ne var?
Yılmaz, lütfen tamam. Ge- gerçekten çok çirkin. Burada bunları konuşmayalım. Tamam, hatırlamıyorsun.
Hatırlat!
Ee, İskenderun'a gitmiştin bir kere. Çok sarhoş geldin, ayakta duramıyordun.
Evet sarhoştum, odama girdim yattım ee?
Tamam, ben sonra gelip seni kontrol etmek istemiştim. İyi misin diye. Yılmaz gerçekten, gerçekten çok çirkin bunları.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. O gece hiçbir şey olmadı. Yalan söyleme!
Evlat yeter, yeter. Yeter.
Ben yemekte söyleyecektim bunu. Çünkü bu bebek benim yuvamı kurtarır sanmıştım.
Gebelik testi. Müjgan Akkaya pozitif. İşte yazıyor.
Hamileyse bile benden değil. Bu kadarını söylüyorum, benden değil.
Sen karınla nasıl böyle konuşursun?
Sen karını neyle itham ettiğinin farkında mısın? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu senin?
Baba.
Yazıyor ulan! İnsan karısına böyle bir şey söyler mi? Bak evlat mevlat demem, alırım ayağımın altına ha.
İstersen ayaklarının altında çiğne beni. Ben kendimden eminim o çocuk benden değil.
Yılmaz! Evlat! Yılmaz! Bak oğlum, olur böyle şeyler. Sarhoşlukta her şey olur. Hatırlamaman normal senin bu iş.
Baba, ben her şeyi hatırlıyorum. Kendimden de eminim. Aramızda hiçbir şey olmadı.
Yılmaz dur! Evlat! Evlat dur! Bu sefer çok ileri gitti. Ben ona evlat dedim. Bütün öfkesini sineme çektim. Bu sefer çok ileri gitti. Bu ne demek Fikret? Tamam, Müjgan da sütten çıkma ak kaşık değil. Kıskanç, dengesiz, geçimsiz bir kadın ama asla sadakatsiz değil. Onu ahlaksızlıkla suçlamak ne demek?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.